Bırakın beni!
Rulette kaybedince rezalet çıkardı.
Ne kadar kaybettin?
Tam otuz bin lira.
Al paranı. Al dedim sana. Şimdi defol git buradan. Bir daha seni buralarda görürsem ayaklarını kırarım.
Sağ ol abi. Fırtına Kemal'i ben gaddar bilirdim. İnsan adammışsın halbuki. Allah razı olsun senden. Bu iyiliğini hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Acınmaz böylesine.